Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Eymen. Bugün sizlerle birlikte, neyse pardon. Bugün sizlerle birlikte eski TikTok hesabıma bakacağız. dokuz yüzü bile geçmiştik ama tabi bine kadar gelemedim ama video atladığım için altı yüze düştüm. Ama Eymen Bad Boy bin dokuz yüz üç yazarsanız zaten benim TikTok hesabım çıkar. Ve şimdiki TikTok hesabımda arkadaşlar, aha da bu. Enver Eymen. Bak. Böyle, böyle. Ama ben ilgilenmiyorum. Ya bir çık git ya. Sanki video atacağım. Eski şeyim olsaydı bak video. Burada arkadaşlar. Lan P U B G değil, P U B G değil. Ben P U B G artık sevmiyorum çünkü hesap çaldı. Allah belasını. altı yüz altmış dokuz arkadaşlar. Takipçim var. İnanmayanlar varsa, bu hesap senin değil diyen varsa al kanıt. Bekle. Ee, o videoyu bulamazsam evet. Um, en havalı edit. Abi bir ses geliyor, bir ses gelmiyor.
Benim gibi olduğunu hadi farz et. Arabanı çeksene sana zahmet. Thomas Shelby kafa kasket. Onlara benden bahsedecek bir duman deli çektim nefes.
Tam
Bir Mercedes.
bin yüz otuz dört kişi beğendi arkadaşlar. Ee, fazla video göstermeyeceğim. Burada üzgünüm ki bu TikTok'u bırakacağım dedim. Bırakmamı istemiyorsan yoruma yaz dedim. Maalesef ki bırakmadım. Ve bırakmam da. Ama şimdilik maalesef bıraktım. Çünkü telefonum kırıldı arkadaşlar. Gerçekten çok üzgünüm. Ve bırakma lütfen yazmış. Benim takipçim bu. Ebrar Güler. Ve adamsın Eymen. Ne çekeyim dedim. Ne çekeyim? Ne çekeyim? Ama artık çekemiyorum. Çünkü telefonum kırıldı arkadaşlar. Ebrar Güler de böyle takip edeyim ben. Takipçisini geçmişim. Bu kız da böyle. O Elanur Bakır'a neye benziyor lan? Azıcık videosu varmış. Kaç? Ee, takipte olanlara göre takipçileri var. Bakalım beni takip ediyor mu? Takip etmiyorsan vallahi seni takipten çıkartırım ha.
Etmiyor mu kız beni takip? Onur denilen biri. Oğlum seksen beş kişi ya. Beni takip etmiyormuş. Takipçiler bunlar. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar lambayı yaktım da iki dakikalığına. Abi sen ne diyorsun ya? Beni takip etmiyor musun sen? Kırıldım ha. Yemin ediyorum kırıldım ya. Bu ne lan? Bu ne oğlum? Ben ona geçtim profil. Neyse bir şey diyeyim. Video atıyorsun lan sen. Bu özel bir hesaptır. Oğlum beğenen nasıl oluyor ya? Ama size takipçilerde geçtim yani. Beğenilerde. Ve şu an çok üzgünüm. Beni nasıl takip etmiyorsun lan sen? Kesin video atmadığım içindir ha. <clears throat> Bir de yemin ettim yani takip ediyorum diye. O yüzden beni takip edene demiştim. O yüzden takibi bıraktım arkadaşlar. Allah belasını bilmesin. Çünkü kız, kızlar sakın sonsuz. Beni madem takip etmiyorsan beni sen takip etmiyorsun. Al ben bir de yemin ettim. O videoyu da göstereceğim. Al. Gözünüzün önünde yemin etmiştim. O videonun önünde. Ha bu arada önüne kadar Beşiktaşlıyız. Al bu benim gerçek hesap. iki bin yirmi dört V S iki bin yirmi beş. Aa bak. Mavi çocuk olan benim. Yemin ettim o videoda. Ah burada. Ne yazdım? Beni takip edin. Onu, onu takip ediyorum. Yemin ettim. Yemin ederim geçiyor bak yazıda. Ve videolarını beğeniyorum. Beğenirim. Yorum da yaparsın. Yaparsanız. Ya aman yorum yaparsanız değil. Yorum da yaparım. Az kaldı. Bin takipçiye tıkla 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 emek veriyorum videolara. Tabi dokuz yüzlük.
Bu, bu hesaba çok emek vermiştim.
Benim, benim gibisini arama. Yazık bu kez yemiyorum böyle numaraları. Başarılar diliyorum sana da. Güzel hatırlamak istiyorum tüm olanları. Peki telefonun çalar arada. Ben aramıyorum belki de bir
Sorun yok arkadaşlar. Birazcık sadece hayal kırıklığına uğradım. Bunca yıldır bu TikTok'a emek verdim. dokuz yaşındayken ya da sekiz bilmiyorum. Her gün sabah kalkardım. Bakardım acaba beni kimler takip ediyor. dokuz yüzü bile geçmiştik. Oysa ki şimdi altı yüze indik. Neyse arkadaşlar. Zaten benim hesap arkadaşlar burada. Eymen F F Y T. dokuz abone eriştik. Hayırlı uğurlu olsun. Burada. Aynen. Sizin sayenizde ona abone, abone, onu yanlışlıkla yazmışım. Abone olduk. Ama artık dokuz aboneye düştük. Gerçekten de. Benim bir tane daha hesabım var. Bu da Eymen F F. İki video paylaştım. Short videolarından da şunu paylaştım. Bu diğer hesabımda da var. Tabi eskiden Güzel yiyor. Helal olsun. Neyse arkadaşlar. M M F F Y T'ye abone olun. Tabi zorunlu değilsiniz. Abone olmayanların canı sağ olsun. Şöyle bir video paylaş. Normalde en çocukluğu bu arkadaşlar. Bu arada o çocuk Normalde'nin çocukluğu. Ferhat Ferhat abi. Yok lan. Fatih Can Aytan abimiz. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonra gelen kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri çok çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.